Bir kedi bir saatte bir şişe süt içiyorsa dokuz kedi dokuz şişeyi kaç saatte içebilir? A bir, B üç, C dokuz.
Aslında kafa karıştırıcı bir soru olarak gözüküyor. Cevabı aslında kafamda var fakat ben bir Tufan hocamdan yardım alayım, hem de tanışmış olurum onunla. Tufan hocam bana yardım edebilirse harika olur.
Tamam ama cevap zaten belli diyorsunuz. Kendinizden eminsiniz.
Evet, kafamda belli, sadece bir ilkten bir görmek istedim. Bir tanışalım istedim.
Tamam. Hocam sizi sadece görmek için dönüyoruz. Ha.
Teşekkür ederim. <laughs> Dönebilirsiniz o zaman.
Ha.
Ama Melihcan, bana bağlandığınızda ben de artık alıştım. Muhakkak bir şıkkı elemek istiyorum. Böyle kendimi tutamıyorum. Sizin için ben C şıkkını eleyeyim.
Teşekkürler hocam.
Çok teşekkürler. Ben A bir diyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.
Ya aslında...